Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Now'da yeni bir dizi başlıyor. Dizimiz Kötü Kan. Belki bekliyorsunuzdur arkadaşlar. Kimler peki Kötü Kan dizisini merakla bekliyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Kötü Kan dizisi muhteşem kadrosuyla ve konusuyla bizleri ekranlara kilitleyeceğini ve reytingleri de alt üst edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dizimizin başrollerinde Damla Sönmez ve Ertan Saban gibi isimler yer alacak arkadaşlar. Usta isimler ve genç kesimden de birçok ismin yer alacağını düşünüyorum. Aksiyonun ve mafyatik olayların yer alacağı bu dizide gerçekten arkadaşlar Türkiye insanın en sevdiği dizi modeli diyebiliriz. Bakalım arkadaşlar reytingler nasıl olacak? Detaylar geldikçe de zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar muhteşem bir dizi. Umuyoruz ki ömrü de uzun olur. Tabii ki de reytinglerin durumuna bakılacak. Umuyoruz ki arkadaşlar ilk haftalarda final yapmaz. Bununla ilgili zaten detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.